Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Evet, ilk ürünümüz mandal sepeti on lira. Yumurtalık elli lira. Ütü masası dört yüz lira. üç katlı çamaşır kurutmalı dört yüz elli lira. dört katlı örgü sebzelik yüz elli lira. Üçlü lavabo seti otuz lira. Arkadaşlar lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Duş başlığı yüz elli lira. Dörtlü bahçe ve balkon koltuk takımı üç bin beş yüz lira. Bebek küveti yüz on lira. Yağdanlık beş yüz mililitre on beş lira. Düz tabaklık ve bulaşıklık elli beş lira. Kek fanusu kırk lira. Üçlü sunum kasası yirmi beş lira. Bakır cezve seti, üçlü set yüz altmış beş lira. Kalorifer peteği fırçası on lira. Şarjlı tiftik ve kazak tüy toplama makinesi yetmiş beş lira. Mini pratik ütü masası seksen lira. Ekose pazar arabası yüz yirmi lira. Dörtlü paslanmaz kepçe seti yetmiş lira. altı kişilik kahve fincanı takımı yüz elli lira. Döküm gözleme tavası yüz altmış lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. altı adet vakum kapaklı akrilik kırılmaz saklama takımı elli lira. Ahşap çekmece içi bıçaklık yüz elli lira. Kili granit döküm tava seti yüz yirmi lira. seksen dört parça çatal, kaşık, bıçak seti bin dört yüz lira. Altılı çay bardağı seti yüz lira. Dolap içi çöp kovası on bir litre yüz seksen lira. Askılı çöp kovası altı litre kapasiteli, kapaklı ve mermer desenli otuz lira. Üçlü tel tabure beş yüz lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Kayar raflı üç kapaklı ayakkabı dolabı beş yüz elli lira. Tek kişilik nevresim seti yüz elli lira. Kili banyo takımı elli beş lira. Singer el dikiş makinesi yetmiş lira. Arzum iki bin dört yüz watt seramik tabanlı ütü iki yüz elli lira. Dörtlü banyo seti yüz yirmi lira. İkili askılık, kapaksız kağıtlık ve yuvarlak havluluk, üçlü banyo seti yüz elli lira. Cam kase ve sosluklu çerezlik yüz elli lira. Şafır iki litre çift katlı çelik termos iki yüz elli lira.
Akrilik, mat siyah renk, bir virgül beş litre kule sürahi, kırk lira. Üçlü metal kase, seksen lira. Emsan on sekiz parça, mat gold, altı kişilik, çatal kaşık bıçak seti, üç yüz yirmi lira. Lava, grill, ızgara döküm tava otuz santim, iki yüz lira. Mutfak bıçak seti dokuz parça, üç yüz lira. Çelik üçlü maşa servis seti, altmış beş lira. Güral porselen yirmi dört parça yemek takımı, yedi yüz lira. Paslanmaz çelik elek, otuz beş lira. Turkuaz kek fanus, elli lira. Çiçeklik bölmeli metal raf, yüz altmış lira. Kili katlanır yataklı koltuk, iki bin beş yüz lira. Armut koltuk, iki yüz elli lira. Kadife yer minderi, yüz lira. Televizyon ünitesi, altı yüz lira. Çantalı zigon sehpa, yüz elli lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çift kişilik sıvı geçirmez alez, yüz lira. Fakir ikisi bir arada dikey kablolu süpürge, üç yüz seksen lira. Singer dikiş makinesi, bin yüz elli lira. üç fonksiyonlu oynar başlıklı, musluk başlığı, on beş lira. Şarjlı tek motorlu otomatik damacana su pompası, kırk beş lira. Şafır saklama kabı seti, yetmiş lira. Metal sırt kaşıma çubuğu, fiyatı on lira. Kulplu ölçü kabı bin yüz otuz mililitre kapasiteli, fiyatı altmış lira. Salata karıştırıcı, fiyatı otuz lira. Pratik yaprak sarma makinesi, fiyatı otuz lira. Döküm narenciye sıkacağı yirmi üç santimetre, fiyatı elli lira. Hamur kesici, kazıyıcı, dekoratör üçlü set, fiyatı on lira. Katlanır badye leğen beş litre, fiyatı kırk lira. Hasır kumaş baskılı damacana kılıfı, fiyatı altmış lira. Çek bırak pratik doğrayıcı, fiyatı kırk lira. üç bıçaklı taşınabilir pratik el blenderı, fiyatı yüz elli lira. Metal ceviz ve fındık kıracağı, fiyatı yirmi lira. Pratik dondurma kalıbı, fiyatı yirmi beş lira. Salata ve sebze kurutucu, fiyatı altmış lira. Altılı mutfak peşkir ve kurulama bezi, fiyatı otuz lira. Sandalye örtüsü seti altı adet, fiyatı yüz seksen lira. Mikrofiber bez on ikili, fiyatı kırk lira. Pilav demleme örtüsü, fiyatı on beş lira. Çizgi desenli kapı önü paspası, fiyatı yüz kırk lira. Pamuklu ikili yastık kılıfı elliye yetmiş ebatlarında, fiyatı elli lira. Çift kişilik uyku seti, fiyatı üç yüz elli lira.
altı parça mutfak havlusu, fiyatı altmış lira. Çift kişilik nevresim takımı, fiyatı yüz altmış lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Çift kişilik lastikli çarşaf ve iki adet yastık kılıfı, fiyatı yüz yirmi lira. Siyah çefs ikili leke tutmaz kumaş mutfak önlüğü, fiyatı yetmiş lira. Yıkanabilir kaymaz taban dekoratif salon, koridor ve mutfak halısı, fiyatı yetmiş lira. Kalpli panda yastık, fiyatı yirmi lira. Altılı çok amaçlı müslin örtü seti, fiyatı yüz kırk lira. Leke tutmaz yıkanabilir kaydırmaz mutfak halısı seksen e elli santimetre boyutunda, fiyatı altmış lira. Kaymaz taban yıkanabilir mutfak halısı seksen e yüz elli santimetre boyutunda, fiyatı yüz elli lira. Yağ ölçer akıllı Bluetooth tartı, fiyatı yüz kırk lira. Profesyonel şarjlı saç, sakal, ense, vücut kılı kesme, tıraş makinesi, fiyatı yetmiş lira. Xiaomi Piston Basic Edition mikrofonlu kulak içi kulaklık, fiyatı yüz lira. iPhone uyumlu şarj kablosu, fiyatı kırk lira. Akıllı saat ve AirPods kablosuz kulaklık, ikili siyah set, fiyatı iki yüz yetmiş lira. Şarjlı paslanmaz üç bıçaklı pratik mini el rondosu, iki yüz elli mililitre, fiyatı yüz elli lira. Emsan blender seti ve mutfak robotu, fiyatı beş yüz elli lira. Ev tipi vakumlama ve yapıştırma makinesi, fiyatı iki yüz on lira. Sinbo el blenderi, fiyatı yüz altmış lira. Fakir Torreo tost makinesi, fiyatı dört yüz elli lira. Samsung Galaxy Buds Pro, fiyatı iki bin yüz lira. Fakir beş litre kapasiteli mutfak şefi, fiyatı üç bin üç yüz lira. Karaca Mutfaksever, elektrikli hızlı pişirici, fiyatı dokuz yüz lira. Avov Krax Max şarjlı el süpürgesi, fiyatı iki yüz yetmiş lira. Xiaomi Mi Robot Mop iki Pro akıllı robot süpürge, fiyatı altı bin lira. J B L kablosuz kulak içi kulaklık, fiyatı beş yüz lira. Toshiba elli beş inç Ultra H D dört K Smart L E D T V, fiyatı yedi bin beş yüz lira. Logitech Wireless klavye ve mouse seti, fiyatı üç yüz elli lira. Alüminyum el meyve sıkacağı, fiyatı yüz elli lira. Kiji dondurma yapma makinesi, fiyatı dört yüz lira. Saç bukle makinesi, otomatik kablosuz şarjlı, fiyatı üç yüz elli lira. Hub Plus mutfaksever yoğurt makinesi, fiyatı dört yüz elli lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.